Sağlık Hattı'ndan herkese merhaba. Yepyeni bir programla bugün de karşınızdayız. Bugün sizlerle beyin tümörlerini konuşacağız. Bugünkü konuklarımız ise Uludağ Üniversitesi Tıp Fakültesi Beyin ve Sinir Cerrahisi Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Profesör Doktor Ahmet Bekar ve yine Uludağ Üniversitesi Tıp Fakültesi İç Hastalıkları Uzmanı, İç Hastalıkları Anabilim Dalı Tıbbi Onkoloji Bilim Dalı Öğretim Görevlisi ve aynı zamanda Türk Kanser Araştırma ve Savaş Kurumu Derneği Bursa Şube Başkanı Profesör Doktor Türkan Evrensel bizlerle. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz.
Evet, daha öncesinde de beraber bir program yapabilmiştik.
Evet.
Şimdi ikinci programımız sanırım sizlerle birlikte. E, dilerseniz öncelikle ben izleyicilerimize telefon numaralarımızı hatırlatayım. Eğer onlar da bizlere katılmak isterse sıfır iki yüz yirmi dört alan koduyla iki yüz altmış bir on bir seksen sekiz ve iki yüz altmış bir on bir doksan dokuz numaralarından ulaşıp sadece beyin tümörleriyle ilgili sorularınızı bizlere sorabilirsiniz. Evet, e, Ahmet Hocam sizinle başlayalım. İsterseniz öncelikle beyin tümörü deyince akla ne gelmeli tanımlayalım. Sonra detaylarına geçelim.
Peki, teşekkür ederim. Şimdi beyin tümörü dediğimiz zaman beyinden veya beyin dışındaki organlardan metastaz şeklinde yerleşmiş, oradaki her türlü dokudan kaynaklanan kitleye beyin tümörü adı altında inceliyoruz. Şimdi yalnız burada programa başlamadan önce bir şeyi vurgulayalım. Daha önce daha önceki programda da bunu açıklamıştık. Şimdi e, hasta e, bir hekimle konuşurken mesela kist diye ifade ediliyor.
Hı hı.
Tüm, bir başkası tümör diyor. Bir başkası ur diyor.
Evet.
Bir başkası kit, lezyon diyor. Bunların hepsi aynı şeyi anlatıyor. Yani ur derse efendim kötü huylu da, tümör derse iyi huylu da gibi böyle bir şey yok.
Hı hı.
Burada bir fikir birliği oluşturalım. Bunların hepsi bir şeyi anlatmak için kullanılan terimler. Hani sonuçta iyi huylu mu kötü huylu mu onu birlikte konuşacağız.
Evet. Peki e, yaş aralığıyla isterseniz devam edelim. Beyin tümörleri, şöyle bir algı var. Biz özellikle Türk halkında başım ağrıyor denilince hemen acaba beynimde ur mu var? Eski Türk filmlerinde de vardır biliyorsunuz bunu.
Evet.
E, bunu isterseniz açıklayalım. Sonra da yaş aralığına geçelim. Hangi yaşlarda görülebilir?
Peki. Şimdi e, biz beyin tümörlerini e, çocukluk çağı ve erişkin olarak ikiye ayırıyoruz. Ve belli yaşlarda da pik yaptığını görüyoruz. Özellikle çocuklarda altı on iki yaş arası, e, erişkinlerde de üçüncü dekattan sonra yani otuz yaşından sonra yüzde üç yüz gibi bir artış oranı görüyoruz.
Hı hı.
Beyin tümörlerinde ortalama yaş elli yedi elli sekiz civarında. Bu iyi huylu olanlarda altmış üç altmış dört gibi.
Kötü huylu olanlarda da işte altmış dört altmış beş gibi ama yetmiş beş yaşın üzerinde kesinlikle artış gösteriyor.
Hı hı. Peki cinsiyette farklılık gösteriyor mu beyin tümörleri?
E, cinsiyette de farklılık var. Örneğin e, beynin kendi hücrelerinden kaynaklanmış kötü huylu tümörler daha çok erkeklerde gözükürken menenjiyom dediğimiz iyi huylu tümörler bayanlarda daha çok sık, daha sık gözüküyor.
Hı. Hı hı.
Ama e, yani bu çok büyük oranlarda değil tabii ki.
Hı hı. Peki e, yine size sormak istiyorum. Şu an toplumumuzda beyin tümörüyle e, mücadele sıklığı oranı nedir? Bir oran verirsek.
Valla bize ulaşan hastalarla biz gece gündüz boğuşuyoruz. Ama önemli olan burada az sonra konuşacağımız e, beyin tümörü ne tür semptomlarla gelir, ne tür hastaların yakınmaları olur.
Hı hı.
Biz de e, Türkan Hoca'da çalıştığı dernekte e, biz de medyayı kullanarak halkı bilgilendirmeye çalışıyoruz. Çünkü erken yakalandığı zaman sonuçta hasta fayda görüyor bu işten.
Evet.
Biz de bunun mücadelesini vermeye çalışıyoruz.
Hı hı. O zaman isterseniz belirtilerine geçelim. En önemli noktalardan biri de sanırım bu. Nasıl belirti veriyor beyin tümörleri?
Valla şimdi e, biz daha çok e, kafa içi, şimdi kafa kapalı bir e, yapı olduğu için en önemli e, omuriliğin geçtiği kanal var. Bizim foramen magnum dediğimiz ve işte göz sinirinin geçtiği daha küçük e, kanallar var. Kafanın içerisindeki basıncı arttırdığı için özellikle baş ağrısıyla geliyor hastalar bize. Yani burada üçlü bir bulgu var. Baş ağrısı, bulantı, kusma ve bizim muayenede gördüğümüz göz sinirinin, gözün içine bakarak anladığımız göz sinirinin şişmesi gibi bir tabloyla karşımıza geliyorlar. Bunun dışında tümörün yerleştiği yere veya çevresindeki ödemin durumuna göre eğer fonksiyonel alandaysa o bölgelerin semptomlarıyla geliyorlar. Örneğin bir tarafında uyuşukluk, bir tarafında kuvvetsizlik, görme azalması, görmeyi direkt olarak görmesinde azalma olduğu gibi görmesinin alanında farklılık olabilir. Örneğin dış tarafları görmeyebilir veya üst dörtte biri görmeyebilir. Örneğin araç kullanıyordur, sık sık kaza yapıyordur.
Hı hı.
Yani çünkü soldan gelenleri görmüyordur alan daralması olduğu için.
Görmüyor.
Veya hormonal bazı bulgular olabilir hastada. Örneğin kadın adet görmeyebilir veya işte memesinden süt gelebilir, çocuğu olmayabilir veya e, gençlerde anormal büyüme olabilir.
Hı hı.
Veya erişkin insanlarda el ve ayaklarında aşırı büyümeler, burun, yüz yapısında aşırı gelişmeler olabilir. Örneğin ayakkabısı e, bir yılda küçük gelmeye başlayabilir. Bunların hepsi önemli bulgular.
Hı hı. Peki e, özellikle bir risk faktörü var mıdır? Risk altında olan kişiler var mıdır? Bu hastalığın bir genetik geçişi var mıdır?
İsterseniz sizinle devam edelim.
Ben evet. İşte Ahmet Hoca'nın da dediği gibi e, beyin tümörleri aslında değişik yaş gruplarında değişik oranlarda görülüyor ama e, oran olarak baktığımızda diğer kanserlere göre belirgin şekilde düşük görünüyor.
Hı hı.
Bu açıdan hani çok korkutucu gibi de algılamayalım diye hani bu gerçeği paylaşmak istedim. Ancak belli yaş gruplarında yine Ahmet Hoca'nın vurguladığı gibi artıyor oranlar. Birdenbire değişkenlik kazanabiliyor. İşte pediatrik yaş grubunda, çocuk yaş grubunda bu olabiliyor. Bir de işte ileri yaş grubunda oluyor. Genellikle erişkin yaş grubunda biraz daha düşük. Bizim daha çık, daha sık gördüklerimiz de bir başka tümörün beyine yayılmasını primer beyin tümörlerinden daha e, sık görüyoruz.
Hı hı.
O yüzden bazen e, yine beyin tümörü başka bir tümörün, yani beyindeki yayılmış tümör bir başka tümörün ilk bulgusu olabiliyor. Mesela örnek verecek olursak akciğer kanseri var.
Hı hı.
Fakat ilk belirtisi işte Ahmet Hoca'nın dediği şikayetlerden birisi olabiliyor. Mesela baş ağrısı olabiliyor. E, etiyoloji, yani sebep olarak baktığımızda aslında diğer kanserler gibi, mesela akciğer kanseri gibi, bir bağırsak kanseri gibi net olarak tanımlanmış şundan kaynaklanıyor bu beyin tümörü diyebileceğimiz çok net faktörler yok.
Hı hı.
Ancak işte ne bileyim çiftçilerde daha yoğun görüldüğünü görüyorsunuz. Petrokimya çalışanlarında biraz daha yoğun görüldüğü gerçeği var. Bir de biraz daha spekülatif e, sebepler var. Yüksek gerilim gibi, cep telefonu gibi ki hani son zamanların oldukça popüler konularından bir tanesi.
Evet, sürekli elimizde. Hı hı.
Ancak şunu hemen vurgulayalım. Çok net bir bağlantı gösterilebilmiş değil. Ancak değişik çalışmalarda değişik e, sonuçlar var. Hani pozitif sonuçlar da var, negatif sonuçlar da var. Bir kısmı belki de bunların bu tümörlerin çok habis olmayan tipleri de var. Yavaş seyreden tipleri var.
Hı hı.
Bunların biraz doğal gidişleri uzun. O yüzden de bu bağlantıyı net anlayamıyor olabiliriz. O yüzden bu bilgilere biraz daha tedbirli yaklaşmak lazım. Ne kesin bulgu yok diye reddetmek de doğru değil. Bu gerçek dolayısıyla yani e, gelişme süresi uzun olduğu için bizi yanıltıcı sonuçlar çıkabilir. Bu tür sebebe yönelik çalışmalardan e, kaynaklanan bulgular açısından söylüyoruz bunu.
Hı hı.
Ne de e, herhangi bir bulgu var diye, bir çalışma, iki çalışma bulgu var diye tümünden bu hani günlük yaşamımızın önemli cihazlarını tümünden reddetmek doğru değil ama ihtiyatlı yaklaşmak, işte verileri doğru değerlendirmek gerekiyor.
Evet.
Bunun dışında Ahmet Hoca'nın ekleyeceği de
Evet, Ahmet Hocam ekleyecekleri var.
Şimdi e, şu ana kadar konuşulanların içerisine birkaç ilave yapayım.
olacaktır.
Şimdi sıklık açısından e, ülkemizden sonuç veremiyorum ama Amerika Birleşik Devletleri'nden vereyim. Yılda, yılda primer beyinden kaynaklanan tümörler dediğimiz zaman aşağı yukarı kırk dört bin yılda vaka demek. Bunun aşağı yukarı on üç bini her yıl ölüyor.
Ve bunların içerisinden yüzde kırk beşi, yaklaşık yüzde kırk beşi primer beyinden kaynaklanan e, derecesine göre kötü kabul ettiğimiz tümörler. Yüzde otuzu da iyi tümörler.
Hı hı.
Yani bizim bir şeyler yapabildiğimiz ve çıkardığımız zaman veya tedavi ettiği zaman bir daha nüksü tekrarlaması çok düşük olan tümörler.
Hı hı. Evet.
Bunları vurgulamakta yarar var. İkincisi de az önce yakınmaları söylerken e, büyük bir şeyi yani şey yaptım, atladım. Nöbet.
Hı.
Hastanın bir kere hiçbir yakınması olmadan nöbet geçirmesi. Nöbet dediğimiz halk arasında epilepsi olabilir, sara olabilir. Ya bu değişik anlamlar, değişik kelimeler kullanılıyor. Biz nöbet diyoruz sonuçta.
Hı hı.
Bir hasta nöbet geçiriyorsa
Nöbeti de anlatalım mı biraz? Nasıl oluyor? İlk defa geçirenler için.
nöbet değişik şekillerde. Tabii tabii.
Hı hı.
Çok değişik. Daha önce de burada İbrahim Hoca ile beraber de anlatmıştık. Ama nöbet çok farklı olabilir. Fokal olabilir, jeneralize olabilir. Örneğin durup dururken dalgınlık şeklinde e, olabileceği gibi çok kısa süreli birdenbire yüzünde veya şu şekilde böyle titreme şeklinde engel olunamayan veya elinde engel olunamayan şu şekilde şöyle olabilecek, e, durdurulamayan bir hareket. Bu bu şekilde fokal başlayıp daha sonra halk arasında da e, daha çok bilinen dişlerin kenetlenmesi, dilin ısırması, gözün kayması, altına idrar kaçırması şeklinde de dönebilir. Dönmeden de olabilir. Bu gelip geçici uyuşukluk şeklinde de olabilir.
Hı hı.
Bunların hepsini nöbet kabul etmek lazım. Yani engel olamadığınız anormal kısa süreli hareket veya duygu veya görme. Mesela gözünün önünde ani şimşekler çakması şeklinde bir şey bile belli noktaya baktığın zaman bu nöbet olarak değerlendirmek lazım.
Hı hı. Yine beyin tümörlerindeki yakınmalarda nöbette çok önemli.
Ki tabii ki yerine göre yüzde elli yüzde seksen oranında bir nöbet e, görülebilir tümörde.
Hı hı. Peki bu yakınmalar olduğu zaman kişiler e, hastaneye başvurma, doktora gitme sebepleri e, ortaya çıkmış oluyor. Doğru adres neresidir? Nereye başvurmaları gerekiyor?
Valla doğru, doğru adres nörolog veya bir beyin cerrahı olmalıdır.
Hı hı. E, ilk basamak olarak nörolog ya da söylediğiniz gibi beyin cerrahına başvurulacak.
Tabii ki şimdiki sağlık sisteminde önce aile hekimi.
Aile hekimleri,
Aile hekimleri de bunu hemen e, uyarıp e, zaten hasta öyle bir noktaya geldi ki ben M R istiyorum diye geliyor.
Evet.
İkna edemiyorsunuz.
değil mi?
Evet.
İkna edemiyorsunuz. Ben M R istiyorum diyor.
Zaten gelirken birkaç tane de elinde olmuş oluyor.
Tabii tabii cebinden çıkarıyor.
Bazen oluyor. Evet.
Arka cebinden çıkarıyor üç dört tane film.
Evet, peki o zaman bu şikayetlerle kişiler size ulaştı diyelim. Siz e, öncelikle beyindeki tümörü nasıl saptıyorsunuz?
Hı hı.
Sonra da iyi huylu mu kötü huylu mu ona geçelim.
Şimdi bir kere çok iyi bir anamnez almak gerekiyor. Çünkü niçin anamnez? Bu anlattığı şikayetlerin üstüne hiçbir şikayeti olmasa bile elle tutulur. Mutlaka risk faktörleri içinde Türkan Hocam anlattı ama bir de genetik faktörler var. Bazı tümörler var ki genetik.
Hı hı.
Yani biz bir hastada örneğin beyincikte bir tümörle gelen vasküler bir damar tümörü olan bir hastada mutlaka o hastanın vücudunun başka yerlerinde var mı diye ararız, iyi huylu olmasına rağmen. Varsa da bu bir sendrom mudur, genetik geçişli midir diye ailesini de aramamız lazım. Yani böyle bir genetik, mesela annesi babası tümör nedeniyle kaybedilmiş, kardeşlerinde böyle bir şey olmuş, soy ağacının başka fertlerinde bir tümör nedeniyle e, ameliyat olan veya ölen bir hasta varsa bunu aklımıza getirip hiçbir yakınması olmasa bile o hastada mutlaka araştırma yapmamız lazım.
Hı hı.
Ee, bunun dışında tabii ki şu anda bizim ilk müracaat edebileceğimiz M R. M R görüntüleme, e, bir yanlış anlamayı da bu arada düzeltelim. M R'ın hastaya hiçbir zararı yok. Ben diyor işte daha geçen hafta girdim M R'a, işte böyle bir şey yok.
Tekrar mı gireceğim değil mi?
Şimdi tomografi, tabii
Radyoaktivite açısından biz
Hı hı.
tabii. Çünkü radyoaktivite yok M R'da.
düşünüyoruz.
Hidrojen iyonları sistemine göre çalışır, mıknatıs sistemine göre çalışır. Ama tomografi öyle değil. Tomografide radyasyon alırsınız. Bu nedenle M R bize daha detaylı gösterebilir.
Hı hı.
Ama mutlaka hastayı iyi dinledikten sonra, iyi muayene ettikten sonra nerenin nasıl, hangi şekilde M R'ın çekileceğini biz ona karar verebiliriz. Sonra nöbeti varsa elektro çekebiliriz. E, bazı tümörleri tomografi daha iyi gösterebilir. Örneğin kemik kökenli tümörleri e, gösterebilir. Veya bazı hastalıklarımız var sistemik, Türkan Hocam da az önce bahsetti. Onların metastazı olarak kemik yayılımı nedeniyle biz tomografi çekmek isteyebiliriz.
Hı hı.
Daha detay bir milimetrelik aralarla, iki milimetrelik aralarla ince kesitler tarayabiliriz. Yani normal bir tomografi çekildi, bunda bir şey yok değil. Mutlaka kontrastlı çekerek, yani istenen tetkiki istenen kalitede çekebiliriz. Sonra fonksiyonel görüntüler alabiliriz. Çünkü görünen lezyonun kullandığı glikoz oranına göre bize görüntüler verebilir. Sonra daha fonksiyonele gidebiliriz. Hangi alanı etkilemiş, hangi alanda bize bir etki yapmış onu görebiliriz. Arkasından cerrahiye doğru gidebilmek için veya tedaviye gidebilmek için bize elle tutulur parametreleri vermesi açısından başka tetkikler yapabiliriz. Nörofizyolojik testler yapabiliriz. Yani hastaya yardımcı olacak her türlü tetkik şu anda ülkemizde var.
Hı hı.
Bursa'mızda da var.
Evet, peki e, beyinde bir tümör oluştuğu gibi mi bu şikayetler oluyor yoksa belirli bir boyuta gelmesi gerekiyor mu şikayetlerin ortaya çıkması için?
Valla o yeriyle alakalı. <laughs> Eğer fonksiyonel alanda yerleşmiş, örneğin kola bacağa emri veren fonksiyonel alanda, motor alanda yerleşmiş küçücük bir tümör çok kolay nöbetle kendini gösterebilir.
Hı hı. Tedavisi de daha erken başlamış olur böylelikle büyümeden.
Ama baş tabii doğru söylüyorsunuz.
Alınabilir.
Bir de iyi huylu tümörler var.
E, hastaya hastaya sorarsınız filmi çektiğiniz zaman, hasta nerede dersiniz, doktor bey beni beğenmiyor musun der. İnanamazsınız, kafanın dörtte biri tümördür. İyi huyludur, çok yavaş geliştiği için ve beynin kendine bir adaptasyon sistemi vardır.
Hı hı.
Yavaş gelişen tümörlerde o adaptasyon sistemleri çalışarak kafanın içindeki basıncın artmamasını sağlayarak yıllarca hasta ufak tefek baş ağrılarıyla idare edebilir. Ama Türkan Hocam'ın da dediği gibi bir metastatik tümör küçücüktür ama çok fazla şişmeye neden olur.
Hı hı.
Hastayı çok çabuk getirebilir. Allah'tan öyle oluyor ki biz de bir şey yapmaya çalışıyoruz.
Evet, daha erken tanıyla
Erken tanı.
Evet.
daha da e, hemen tedaviye başlanmış oluyor. Tetkikleri anlattık. Peki e, isterseniz iyi huylu mu kötü huylu mu bunu nasıl tespit ediyorsunuz? Ondan bahsedelim. Bir tümörü saptadık.
Valla biz aşağı yukarı filmi gördüğümüz zaman hani tecrübeyle üç aşağı beş yukarı bu bir malign tümördür. Çünkü hepsinin ayrı ayrı görüntü kriterleri var. E, kontrast tutma kriterleri var. E, yandaki dokuları etkileme kriterleri var. Buna bir veya birden fazla oluş kriterleri var. Buna göre üç aşağı beş yukarı bir kanaat uyanıyor. Ama e, tabii Türkan Hoca bize diyor ki biyopsi sonucu ne?
Hı hı.
Ben diyor biyopsi sonucu olmadan hiçbir şey yapamam. Yani radyoloji bunu üç aşağı beş yukarı bir şeyler söyleyebiliyor. Bu bir tümördür diyor.
Evet.
Bu bir e, işte malign tümöre gidiyor. Malign tümör diyor. Örneğin bir P E T çalışmasında, bir e, perfüzyon çalışmasında bu evet bir malign tümöre benziyor diyor.
Hı hı.
Ama kesin raporu veremiyor.
Hı hı.
Veremediği için de mutlaka biyopsi sonucuyla Türkan Hoca'nın yapacağı kemoterapi veya diğer tedaviler için bunları S G K istiyor.
Hı hı. Belli bir prosedür gerekiyor.
Mutlaka biyopsi gerekiyor.
O yüzden biyopsi yapılıyor.
Evet.
Ee, biyopsi sonucuna göre de kanserleşmiş bir tümör mü yoksa iyi huylu bir tümör mü olduğunu saptıyorsunuz ve sonra e, tedaviye geçiyoruz artık sanırım.
Beyin tümörü.
Evet.
Tedaviyi e, öncelikle medikal tedavi kısmını ya da nasıl basamaklar nasıldır sizinle başlayalım. Sonra Türkan Hoca ile devam edelim.
Vallahi şimdi şöyle, e, e, birincisi biyopsi. E, tabii ki destek medikal tedaviyi e, özellikle vurgulamak lazım değil mi hocam?
Evet.
Yani bir ödem çözücü tedaviler, nöbet önleyici tedaviler, diğer tedavileri söyleyebiliriz. İkincisi cerrahi tedavi şansı varsa. Üçüncüsü de radyoterapi ve kemoterapi.
Hı hı. İlk basamak olarak tedaviyi sizinle planlıyorlar. Sonrasında dediğiniz gibi devam ediyor.
Evet.
Devam edeceğiz. Ee, kısa bir araya gitmemiz gerekiyor. Aranın ardından tekrar beraberiz.